Yedinci soruda arkadaşlar dikkat ederseniz B açısından şöyle bir birbirine eşit olacak şekilde bir şey indirilmiş. O halde bu muhteşem üçlünün kuralından ne olmak zorunda? Diğer kenarında bunlara eşit olacağı anlamına geliyor. Soru bizden B A C açısını, yani şuradaki açıyı istiyor. O halde şuraya x dersem ikizkenarlıktan burası da x. iki iç bir dıştan x artı otuz dokuz. Burası da x artı otuz dokuz olmalı. Şurada üç x artı yetmiş sekizin biz yüz seksen olduğunu, üç x'in yüz iki, dolayısıyla x'in otuz dört derece olduğunu söyleyebiliriz. Ama soru bizden x'i değil burayı, yani doksan eksi x diyordu. O zaman aradığımız cevap elli altı derece olmalıdır. Bakalım sekizinci sorumuza. sekizinci soruda bir açıortay var ki bu açıortayın doksan dereceden dolayı kırk beşer derece olduğunu söyleyebilirim. Ardından A B A kadar, D C iki A kadar. Diğer videoda da size belirtmiştim. Hipotenüsün yarısı kadar bir kenar verilirse muhteşem üçlüyü kullanmak aklınıza gelsin. Yani buradan muhteşem üçlüyü kendim oluşturursam iki A'yı ne yapacağız? A, A, A diye böldük. O halde bakın burada bir ikizkenar üçgen oldu. Onu yakalamalıyız. Şimdi buradaki açı x kadar olsa bu da x kadar. E, x artı x'ten buraya iki x, dolayısıyla buraya da iki x kaldı. Şimdi en büyük üçgeni düşünsek şöyle. İki iç açının toplamı x ile iki x'in toplamı dış açıyı verecek. Yani üç x kırk beş ise x dediğimiz açı on beş dereceymiş. Soru neyi istiyor bizden? E C B, yani x'i istiyor. Cevap Denizli şıkkı olacaktır. Bakalım dokuzuncu sorumuza. Dikkat edin, dokuzuncu soruda iki tane ortak, yani daha doğrusu iki tane dik üçgen ortak bir hipotenüse bakıyor. Ve A E ile E B birbirine eşit verildiğine göre ben buradan E C'nin de onlara eşit olduğunu, yani muhteşem üçlü olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bunu da birleştirdiğim an bu da bunlara eşit. Bu da bunlara eşit. E şimdi E B D otuz dört ise buradaki açının da otuz dört olduğu aşikardır. Soru bizden nereyi istiyor? B C D, yani şuradaki açıya ulaşmamızı istiyor. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Buradaki açıya mesela ne diyelim? A diyelim. Buradaki açı da A olacak. E şuradaki açıya B diyelim. Buradaki açı ne olacak? B olacak. E dolayısıyla burası iki A, burası iki B. E, üçgen iç açıları toplamından E B D üçgeninden iki tane A artı B ve otuz dört artı otuz dörtten altmış sekiz pardon yüz seksene eşittir. E, o zaman iki tane A artı B ne olacaktır? yüz on iki, yani A ile B'nin toplamı elli altıdır. Bunu biliyoruz. Bundan sonraki aşamada ister yine A ile B'nin durumuna göre hareket edebiliriz. İstersek şuradan da gidebiliriz. Dikkat edersek burası doksan. E, burası doksan. Bu şekil dörtgen olduğu için şununla şunun toplamı yüz seksen olmalı. E buraya elli altı kaldıysa demek ki C de yüz yirmi dört olmalıdır. onuncu sorumuza bakalım. Şimdi onuncu soruda yine A B'nin D C'nin yarısı olduğu verilmiş. Yani burası x kadarsa D C iki x kadar. Az önceki sekizinci soru mantığıyla bunu çözebiliriz. Nasıl çözeceğiz? Muhteşem üçlümüzü oluşturduk. X kadar, X kadar, X kadar. Bunlar da eşit. O halde bundan sonra şunu söyleyebiliriz. E bu beta, beta ise burası da beta olmak zorunda. Bunu biliyorum. E iki iç bir dıştan e burası alfa artı beta'dır. E bunlar birbirine eşit olduğu için bu da alfa artı beta'dır. Artık ne biliyorum ben? Şuradan üçgen iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Yani iki alfa artı üç beta yüz seksen eşitliği var. Yani aradığımız cevap A şıkkı olacaktır. Bakalım on birinci sorumuza. Şimdi on birinci soruya dikkat edin. Bolu Edirne, Edirne Denizli'ye eşit ve Adana Fatsa ile Adana Ceyhan'la eşit. O halde ben buradan doksan dereceden bu kenar ortayı çektiğim an muhteşem üçlüyle bu işin içinden çıkarım. Hemen yine isimlendiriyorum. Burası A olsun. Burası A olsun. Tamamı bunun A artı kırk sekiz oldu. Aynısı burada da mevcut. A artı kırk sekiz. E düzenlersek üç A artı doksan altı yüz seksen. üç A seksen dört, demek ki A yirmi sekiz derece bulundu. Şimdi A'nın yirmi sekiz olduğunu biliyorum. Burası yirmi sekiz. Burası yirmi sekiz. O halde şunlara da yetmiş altı kaldı. Bu arkadaşımız artık yetmiş altı. Onun da tamamı yetmiş altı. Soru bizden nereye istiyor? E C F, yani şuradaki açının kaç derece olduğu bizden isteniyor. Şimdi buradaki bilgilere göre devam edelim. Şimdi yetmiş altı ve kırk sekizi topladık. Ne yaptı arkadaşlar? yüz on, yüz yirmi dört. yüz yirmi dört derece olduğuna göre oraya elli altı kaldı. Zaten onu yirmi sekiz artı yirmi sekizden de söyleyebilirdik. Orası elli altı. Ardından başka bildiğimiz ne var? Onları bulmaya çalışalım.
Daha sonra şunu söyleyebiliriz. Şuradaki açı yirmi sekiz ise buradaki açının altmış iki olduğunu biliyorum. elli altı elli altıdan zaten altmış ikiye ulaşabiliriz. Onun dışında başka bildiğimiz neler var hemen yazalım. Mesela şu açımıza x desek. Burası x ise Fatsa Bolu Ceyhan üçgeninden şuradaki kısım yirmi sekiz artı x olur. Şimdi bu buna eşit olduğundan şu kısma da yirmi sekiz artı x kalacak. E, aynı zamanda A E'ye de eşit olduğu için yirmi sekiz artı iki x aslında elli altı olmalı. Buradan iki x yirmi sekiz, x on dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Bu sorumuzda ne varmış bakalım hemen. A E E C'ye eşit. A E E C'ye eşit. E o zaman B E kenar ortay olduğu için bu da onlara eşit olmalı. Muhteşem üçlüden. E aynı mantıkla ben bunu da çizersem bu da bunlara eşit olmalı. Burada doksanımız şu şekilde. Orada ufak bir hata olmuş. Çünkü A D D C'ye dik demiş. Böyle olmalı. E şimdi bu bilgilere göre gelelim. E burası seksen ise şunun da tamamı seksen olacak. O zaman şuradaki tepe açısı yirmi olmalı. Burası yetmiş ise tamamı yetmiş olduğu için buradaki tepe açısı kırk olmalı. E artık şu üçgene bakarsak bu buna eşit. Şöyle düşündüğümüzde burası x ise burası da x olacak. Yani iki x artı altmış yüz seksen ise x de altmış derece olarak bulunacaktır. Yani cevap Edirne şıkkı olmalıdır.